Kanada biraz böyle ikisinin ortası bir ekosistem. Yani şöyle, ne Amerika kadar derin ve büyük ne de İngiltere veya Türkiye kadar dar. Yani bir metre derinlikte bir büyük bir göl gibi düşün Kanada'yı. Aslında 40 milyon küsur bir nüfus. Hani özellikle fintech alanında finansal ekosistemi çok güçlü. İşte startup kültürü aslında olan enteresan bir ekosistem. Yani bence ben Kanada'yı şöyle konumlardım bir kurucu için, hani farklı yerlerden gelen. Bence biraz low hanging fruit dediğimiz hadise Kanada. Yani aslında girip hareket etmenin çok zor olmadığı, özellikle hani büyük bankalara satmak gibi şeyleri ayırırsam, hani biraz daha teknik olarak zor konuları ayırırsam, hani consumer'ın çok fazla hani şeye aç olduğu, çok da böyle kendi nevi şahsına münhasır regülasyonu olan bir alan ama İngiltere ile çok yakın. Bir de aslında launching pad olarak, yani bir yere gittim, devamında nereye giderim için aslında Amerika için çok ideal bir yer burası. Çünkü burada talent çok ucuz. Yani Amerika'daki maaşın belki %50'sine aynı ayarda bir yazılımcı, aynı ayarda bir satışçı alabiliyorsun. Özellikle remote çalıştığı için. Ki burada da Amerika'dan kaçan, yani dönem dönem işte politik çevrelerin biraz hareketlerine göre hani green card sıkışınca en iyi gördüğüm profiller işte Kuzey Amerika'da nereye geleyim, Kanada'ya geleyim diyor. Dolayısıyla aslında bayağı bir yetenek havuzu da var. Buradaki eksik aslında iyi girişim. Para da var aynı şekilde. Yani çok büyük fonlar da var. Buranın derdi gerçek VC az, profesyonel VC çok fazla. O yüzden de ona uyumlu startup çıkarmakta zorlanıyorlar. Yani biraz iş şeye dönüyor. Çok işini bilerek hareket etmen lazım. Yani Kanada'ya niye giriyorsun? Hangi sektör? Nasıl ilerleyeceksin? Ve günün sonunda mutlaka tabii Amerika'ya açılman gerekiyor. Yani Amerika çok büyük. Yani o tek başına bir exit pazarı zaten. Hani IPO bile yapsan orada yapacaksın diyebilirim.